Kıymetli arkadaşlar, Paraf Akademi'ye ve AYT Fizik dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ışık dalgalarında girişim ve kırınım. Diğer adıyla tek yarıkta girişim ve çift yarıkta girişim. Konunun temel özelliklerini beraberce öğreniyoruz. Soru çözerek pekiştiriyoruz. Fiziksel düşünce gücümüzü artırıyoruz. Vakit kaybetmeden hemen dersimize geçelim.
Kıymetli arkadaşlar, bugünkü konumuz ışığın çift yarıkta girişimi. Öncelikle bu konuyu neden anlattığımız üzerine durmak istiyorum. Burası çok çok önemli kısmı. Şimdi 1900'lü yılların başlarında, yani neyden bahsediyoruz? 1980'ler, 1880'ler, 1890'larla işte 1910'lar, 1920'ler, o aradaki yıllarda fizik adına çok büyük devrim oldu. Hem atomun yapısıyla ilgili hem ışığın teorisi, ışığın yapısıyla ilgili bir takım gelişmeler meydana geldi. Şimdi o tarihlerde bazı bilim insanları ışığın dalga olduğunu düşünüyorlardı. Bazı bilim insanları da ışığın tanecik olduğunu düşünüyorlardı. Bu kişiler kendilerine göre bir takım deneyler yaptılar. Hakikaten ışığın dalga olduğunu düşünen bilim insanları bir takım deneyler yaptı ve ışığın dalga olduğunu gösterdi deneylerle. Başka insanlar ışığın tanecik olduğu özelliğini savundular. Bir takım deneyler yaptılar. Hakikaten ışığın tanecik özelliği olduğunu gösterdiler. Daha sonraki yıllarda bu iki teoriyi birleştirdiler. Elektromanyetik teori adı altında ışığın ikili bir yapısı olduğunu, sizin hangi deneyi yaptığınıza göre onun o özelliği sergilediği gibi bir takım söylemlerde bulundular. Şimdi öncelikle ben bunun üzerinde niye duruyorum? Çünkü bu konudan sonraki konularımızda, yani ilerleyen videolardaki konularımızda biz ışığın tanecik özelliğini de inceleyeceğiz. Ama genelde ilk önce bu anlatıldığı için ilk anlatılan öğrencinin kafasında çok yer ediyor. Işığın dalga özelliğini anlatacağız bugün. Zannetmeyin ki ışığın sadece dalga özelliği var. Işığın aynı zamanda tanecik özelliği de var. Onu daha sonraki derslerimizde göstereceğiz. Peki ışığın dalga özelliğini gösteren deney nedir? Işığın dalga özelliğini gösteren deney bugün anlatacağımız konu. Yani ışığın çift yarıkta girişimi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bundan önce anlattığımız su dalgalarında girişim videomuz var. Mutlaka o videoyu izleyip su dalgalarında girişimin formüllerini, bağlantılarını ve mantığını bilmemiz lazım ki bunu algılayabilelim. O videoyu izlemeyenler mutlaka ve mutlaka o videoyu izleyip ondan sonra buraya gelsinler. Şimdi bu ne diyecek bize? Öncelikle kafamızda onu bir oluşturalım. Işığın çift yarıktaki girişimiyle. Young isimli arkadaşımız bir deney yapıyor. Deney sonucunda bir takım sonuçlar buluyor.
Biraz sonra o sonuçları göstereceğiz. Aynısını su dalgalarındaki girişim neticesindeki sonuçlarıyla kıyaslıyor. Bunların birebir aynı olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla diyor ki su eğer bir dalgaysa bundaki deneydeki sonuçlarla, formüllerle, bağlantılarla bunlar birbirleriyle aynı oldukları için ışık da bir dalgadır diyor Thomas Young. Şimdi bununla ilgili Young ne yapmak istiyor? Öncelikle onu konuşalım. Su dalgalarında nasıl hatırlarsanız iki tane dalga kaynağı vardı. Young'ın yapmak istediği şey şu. Bir tane ışık kaynağı olacak. Bir ışık kaynağı daha olacak. Sonra bu ışık kaynağı tepe üretecek. Işık dalga olarak düşünüyor ya. Tepe üretecek, çukur üretecek, tepe üretecek, çukur üretecek. Sonra ikinci kaynak tepe üretecek, çukur üretecek, tepe üretecek, çukur üretecek. Bu şekilde devam edecek bunlar. Şuraya da bir tane, bunları biraz daha devam ettireyim ben şöyle. Keşke bunların arasını biraz daha fazla tutsaydık. Su dalgalarında bunu detaylı olarak çizdik zaten. Sonra şöyle bir perde koyuyor. Onun rengini bir değiştirelim. Şöyle bir perde koyacak buraya. Yapmak istediği şey bu. Bakın yaptığı değil. Yapmak istediği şey bu. Şimdi bu perde üzerinde bazı yerlere, mesela şuraya, bunun tepesiyle bunun tepesi gelecek mi? Gelecek. Orası tepe tepe olacak. Tepe tepe olan yerler aydınlık olacak. Sonra şu noktaya geldiğimiz zaman bunun tepesiyle bunun çukuru üst üste gelecek. Bir tepeyle bir çukur üst üste gelirse birbirlerini söndürürler. Söndürdüğü zaman karanlık bölge oluşur. Sonra yine bunun tepesiyle bunun başka bir tepesi üst üste gelecek. Aydınlık olacak. Aydınlık, karanlık, aydınlık, karanlık, aydınlık, karanlık şeklinde çizgiler görecek. Şimdi Young diyor ki eğer ışık diyor tane olsaydı diyor sizin dediğiniz gibi burada taneler üst üste geldiği zaman hiç karanlık bölge olmaması gerekirdi diyor. Ama ben bu deneyde diyor burada karanlık bir takım bölgeler görüyorum diyor. Demek ki bunun tepesiyle bir tanesinin tepesiyle bir tanesinin çukuru üst üste geliyor. Üst üste geldiği için orası karanlık bölge oluyor diyor. Düşündüğü bu deneyi Young neden yapamıyor? Çünkü bu iki tane kaynak aynı anda tepe üretmesini isteriz biz. Aynı anda, aynı anda tepe, aynı anda çukur. İki tane ışık kaynağını biz çalıştırmaya başladığımızda aynı anda tepe üretmesini sağlamamız mümkün değil. Çünkü bunların frekansları oldukça yüksek, çok hızlı üretiyorlar bu elektromanyetik dalgayı. Aynı anda benim ürettirmem mümkün değil. O zaman Young ne yapıyor? Young'ın yaptığı şey şu. Burada sonuçlar gösterdiği için şekil üzerine tabii ki göstermeyeceğim. Ayrıca göstereceğim ben size. O da şu. Young bir tane ışık kaynağı alıyor şöyle. Bir tane de fant dediğimiz şurada iki tane delik olan, bakın şunlar delik, kırmızıyla göstereceğim. Şurasıyla şurası delik olan bir sistem alıyor. Şimdi bu ışık kaynağı tam ortaya koyduğu zaman buraya da geliyor, buraya da geliyor. Buradaki yarıkların kalınlıkları çok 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 küçük arkadaşlar. Nasıl üretiyor biliyor musunuz? Örnek veriyorum.
Bir tane elinize cam alın. Işığın üzerine o camı tutun. Işığın üzerine tuttuğunuz zaman o cam is olmaz mı? Olur. İs olduktan sonra elinize alın bir tane jilet. O isi şöyle çizin. Oradaki kalınlığı gördünüz mü? İşte onun kadar kalınlığı var buradaki yarık dediğimiz. Çok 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 ince. Tabii ki orayı gösteremeyeceğimiz için biz birazcık daha büyük çiziyoruz. İşte burada şu yarıklar yeni bir ışık kaynağıymış gibi davranıyorlar. Burası yeni bir ışık kaynağı. Dolayısıyla aynı anda tepe üretiyorlar, aynı anda çukur üretiyorlar. Ve şurası bir perde. İşte perde üzerindeki bazı yerlere tepeler üst üste geliyor. Bazı yerlere tepelerle çukurlar üst üste geliyor. Tepelerin üst üste geldiği yer aydınlık. Bir tepe ile bir çukurun üst üste geldiği yer ise karanlık oluyor. Evet, burayı siliyoruz arkadaşlar. Şimdi şeklimin üzerindeki ifade ediyoruz durumları. Şurası bizim ışık kaynağımız. Lambda dalga boyunda ışık üretiyor. Işık üretti, üretti, üretti. İki tane yarığımız var. Bunlar artık yeniden ışık kaynağı gibi duruyor. Şurası bizim ekranımız veya diğer ismi perdemiz. Burada tam ortadaki bölge aydınlık oluyor. Bakın şu yeşille gösterilen yer. Hemen yanında bir karanlık bölge. Sonra aydınlık bölge oluşuyor. Peki burada bize aydınlık olmasını ve karanlık olmasını sağlayan formüller neler? Mesela bize ne sorulabilir uzun vadede? Burada herhangi bir yer belirler bize şunun üzerinde. Mesela şurası perde üzerinde bilmediğim bir nokta. Diyelim ki bir P noktası. Bu P noktasının bize aydınlık mı yoksa karanlık mı olduğu sorulabilir. Bununla ilgili temel kıstasımız şu. Birinci kaynaktan buraya P noktasına olan mesafe ile ikinci kaynaktan P noktasına olan mesafe arasındaki farka bakıyoruz. Buna da ne diyoruz biz? Yol farkı diyoruz. Dikkat ederseniz su dalgalarında da yol farkını konuşuyorduk. Eğer yol farkı 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 4 lambda, 5 lambda gibi tam sayılı lambdaysa, yani n lambdaysa burası aydınlık oluyor. Ama yol farkı buçukluysa, yani yarım lambda, 1,5 lambda, 2,5 lambda gibi ise biz bunu böyle formülize ediyoruz. N-1 bölü 2 lambda. O zaman burası karanlık bölge oluyor. İşte su dalgalarıyla kıyasladığımızda n lambda dalga katarı üzerinde oluyordu. Dalga katarı burada aydınlık bölgelere karşılık geliyor. N-1 bölü 2 lambda su dalgalarında düğüm noktaları oluyordu. Buradaki düğüm noktaları da karanlık bölgeye karşılık geliyor. İşte böyle birebir aynı olduğu için formüller diyor ki su dalgaları da aslında suda ışık dalgaları da aynı su gibi bir dalgadır diyor ışık için. Şimdi bununla ilgili aydınlık derken neyi kastediyoruz?
O çok önemli. Bazen öğrencilerimiz biz aydınlık dediğimiz zaman bembeyaz yer algılıyor. Hayır. Aydınlıktan kastettiğimiz beyazlık değil. Şöyle. Buradaki kullandığım ışığın bir rengi var arkadaşlar. Tek renkli ışık kullanmak zorundayım. Mesela kırmızı ışık kullanabilirim. Mesela yeşil ışık kullanabilirim. Mesela mavi ışık kullanabilirim. Buradaki bölgeler şöyle oluyor. Eğer kırmızı kullandıysam kırmızı siyah, kırmızı siyah, kırmızı siyah. Yeşil ışık kullandıysam yeşil siyah, yeşil siyah, yeşil siyah. Burada yeşil ışık kullandığı için yeşil ve siyah bölgeler oluşuyor. Şimdi devam edelim birkaç formülümüze daha. İki tane saçak arasındaki mesafe, biraz önce dik çizmiştik. Şimdi yatay çizdik onları. İki tane saçağımız vardı ya, bu karanlıklar arasındaki mesafe veya iki tane aydınlık arasındaki mesafeye biz saçak aralığı diyoruz. Bakın bir önceki kısma tekrar gelerek orayı bir kere daha göstermek istiyorum. Saçak aralığı dediğimiz şu aydınlıkla şu aydınlık arasındaki mesafe veya şu karanlıkla bu karanlık arasındaki mesafeye saçak aralığı diyoruz. Bu konuda bu saçak aralığı formülünü çok kullanacağız. Saçak aralığını veren formülümüz burada yazdığı gibi L lambda bölü Dn. Bu bağlantı bilinecek arkadaşlar, saçak aralığı. Peki L nedir hocam burada? L dediğimiz kısım, hemen yine bir önceye geliyorum. Fantla ekran arasındaki mesafe. Şu aradaki mesafeye L diyoruz. Hatta formülü burada yazalım. Delta X saçak aralığı neydi? L lambda bölü Dn. L fantla ekran arasındaki mesafe. Lambda ışığın dalga boyu. D iki tane yarık arasındaki mesafe, şuradaki D, şu D dediğimiz. N arkadaşlar burada sakın şeydeki gibi numaralar olarak algılamayın. Bu kırılma indisi olan N. Hocam kırılma indisinin bu konuda ne alakası var? Kıymetli arkadaşlar, şu alakası var. Bazen sorularda şu bölgeyi var ya, farklı renkle göstereceğim. Şu fantla ekran arasını, şurayı suyla doldurabilir. Su da geçer. Suyun içerisinde de geçer sonuçta ışık ışınları. İşte burada suyun indisini kullanıyoruz. Araya cam da koyabilir. O zaman camın indisini koyuyoruz. Şuradaki N bu aradaki ortamın kırılma indisi. O zaman delta X neye bağlıymış? Tekrar edelim. L aradaki mesafe L. Fantla ekran arası bağlı. L artarsa delta X artar. D mesafesi S1 ile S2 arasındaki mesafeye bağlı. Bu mesafe büyürse saçak aralığı küçültüyor. Ters orantılı. Işığın dalga boyu artarsa, şuradaki lambda artarsa delta X artar, doğru orantılı. İşte kırmızı ışıkla yeşil ışık arasındaki fark dalga boyu olduğu için kırmızıdaki saçak genişliği ile yeşildeki saçak genişliği birbiriyle aynı değil. Farklı farklı genişliklerde oluyor ve kırılma indisine bağlı. Şimdi devam ediyoruz. Buradaki özelliklere kısaca bakalım. Işık kaynağını bir yönünde ve iki yönünde hareket ettirmek dizaynı bozmaz. Ama şöyle bir değişiklik olabilir. Eğer iki yönde hareket ettirirsem, yaklaştırırsam perdeye daha yakın olduğu için hani aydınlık bölgelerimiz vardı ya, o bölgeler daha parlak olur.
Uzaklaştırırsak parlaklığı daha az olur ama dizayn hiçbir zaman bozulmaz. Ama ben bu ışık kaynağımı yukarıya kaydırırsam buradaki desen yani sıfırıncı aydınlık dediğimiz yer aşağıya doğru kayar. Eğer ben bunu aşağıya doğru kaydırırsam o zaman da yukarıya doğru kayar. Böyle iki tane yarığımız vardı. Ben bir tanesinin arkasına cam koydum. Sadece cam koydum. Cam koyduğumuz zaman camdan da ışık ışınları geçer mi? Geçer. Ama şöyle bir durum olur kıymetli arkadaşlar. Şimdi ışık ışını buraya geldi, buraya da geldi. Doğru mu? Şimdi normalde cam yokken ikisi de aynı anda şu noktaya gelirdi ya, tam bu orta noktaya. Bu sefer şurada camdan geçerken ışık yavaşlayacağı için bu birazcık yukarıya doğru kayar. Üstteki gecikeceği için alttaki daha hızlı olacak. Birazcık yukarıya doğru kaydıracak. Ekran döndürülürse, şuradaki ekranı döndürdüğüm zaman burada şöyle bir durum olacak. Şuradaki L mesafesi daha az, şuradaki L mesafesi daha fazla ya. Formülümüz bizim delta x eşittir L lambda bölü dn değil miydi? Üst tarafta L arttığı için üst taraftaki saçaklar daha geniş geniş olacak. Alt taraftakiler L küçük olduğu için delta x küçük olacak. Daha sık sık oluşacak. Bunu da bilelim, sorulabilir. Şimdi başlıyoruz sorularımıza. Çift yarıkla yapılan girişim deneyinde perde üzerinde sabit iki nokta arası saçak sayısını arttırması için saçak genişliğinin azaltılması gerekmektedir. Doğru. Saçak genişliğinin azalması için neler yapmalıyız? Direkt bize formülü sormuş. Delta x eşittir L lambda bölü D n. Saçak genişliğini azaltmak istiyorum. İsteğim bu. Bakın isteğimi böyle yazıyorum buraya. Hangileri artırılmalıdır? D yarıklar arasındaki uzaklık. D'yi arttırırsam ters orantılı olduğu için azalır. Bu ifade doğru. L yarık düzlemi ile perde arasındaki uzaklık. Eğer L'yi arttırırsam delta x artar. Bu olmaz. Lambda ışığın, kullanılan ışığın dalga boyu lambda artarsa delta x artar. Bu da olmaz. Yalnız bir Adana. Diğer sorumuza bakalım. Şekildeki düzenekte hava ortamında çift yarıklı girişim deneyi yapılıyor. Tamam, güzel yapılmış. Deneyde numaralandırım şekillerdeki gibi değişiklikler yapılarak saçak genişliği azalması amaçlanıyor. Buna göre hangi şekilde deneyin amacına ulaşılır? Buradaki amacımız ne? Deneyde numaralandırım şekildeki gibi değişiklikler yapılarak saçak genişliğinin azalması amaçlanıyor. Saçak genişliğini azaltacakmışım. Önce böyle yapmışım. Bunlardan hangisini yaparsam saçak genişliği azalır. Saçak genişliğini veren formül delta x eşittir L lambda bölü D n. Şimdi bakıyorum burada ne yapmış? Burada ışık kaynağını yukarıya doğru çıkartmış. Kaynağı yukarıya çıkartırsa burası aşağıya doğru iner. Saçak genişliğini etkileyecek herhangi bir şey yok. İkinci deneye baktığımızda böyle gönderdi, böyle gönderdi. Cam var burada, yavaşladı. Sadece o simetrik olan desen yukarıya doğru kayar. Saçak aralığını etkileyen herhangi bir şey yok. Üçüncü deneye bu olmadı, birinci deney. İkinci deney de olmadı. Üçüncü deneye baktığımız zaman araya saydam ortam koymuş. Saydam ortamın kırılma indisi yüksek değil mi? Adam burada N'yi artırmış. N artarsa delta X azalır. Zaten ben delta X'i azaltmak istiyordum. O zaman 3 numaralı deneyi yapmam gerekir.
Arkadaşlar ışığın tek yarıkta kırınım deneyi. Bu deneyde artık çok detaylara girmeyeceğim. Çift yarıktaki gibi aynı özellikleri sergiliyor. Yani ışığın dalga özelliği olduğunu bize söylüyor. Aradaki farkları üzerinde durmaya çalışacağım. Yine aynı şekilde aydınlık karanlık, şurada görüldüğü gibi aydınlık karanlık aydınlık karanlık bölgeler meydana geliyor. Ama burada bir durum var arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyelim. Bu iki aydınlık arasındaki mesafeye saçak aralığı diyoruz ya. Saçak aralığımızı veren formül L lambda bölü çift yarıkta DN'di. Burada WN diyoruz. Aslında soruları çözerken DN yazsa da problem değil. Yani şu saçağın genişliği W ile isimlendiriliyor. Sen D ile isimlendirirsen D dersin. Arada büyük bir fark yok. Oradaki neydi? İki yarık arasındaki mesafeydi. Buradaki neydi? Tek yarık olduğu için tek yarığın uzunluğu, şu genişliği. Sadece aradaki fark o. Saçak aralığını veren formül bu. Aynı formülümüz var. Ama burada şunu bileceğiz. Merkezi saçak var ya, tam ortadaki saçak normal saçaklardan iki kat daha geniş. İki kat daha geniş. Bunu bileceğiz bir. İkinci bir de şunu bileceğiz. Şimdi şeyde çift yarıkta şöyle oluşuyordu bakın saçaklar. Şöyle diyelim ki şu bir perde olsun. Burası aydınlık diyelim. Aynı miktar karanlık, aynı miktar sonra aydınlık, sonra karanlık, sonra aydınlık. Böyle devam ediyordu. Aydınlık, karanlık, sonra aydınlık, karanlık, aydınlık, karanlık şeklinde düzgün olarak devam ediyor. Burada şöyle oluyor. Bu çift yarıktaydı. Tek yarıktaki şu. Ortadaki çok büyük. <laughs> Pardon, çok büyük derken iki katı demek istiyorum. Normalin iki katı. Delta X'in genişliği iki katı. Sonra normal delta X'ler devam ediyor ama burada şöyle gittikçe şu saçakların parlaklığı da azalıyor. Ortadaki çok parlak, birincisi biraz daha az parlak, az parlak, az parlak, az parlak. Gittikçe parlaklık azalıyor. Çift yarıkta öyle bir şey yok. Tek yarıkta var. Buna dikkat edelim. En temel iki tane fark bu. Tek yarıkta kırınım deneyinde lambda dalga boylu ışıklar kullanıldığında perde üzerindeki P noktasında ikinci karanlık saçak oluşuyor. Işığın dalga boyu artırırsa P noktasında aşağıdaki saçaklardan hangisi gözlemlenebilir? Çok güzel bir sınav sorusu. Öncelikle bakalım, tek yarık dediğimiz şöyle bir tek yarığımız var. Deneyimiz şu. Şimdi bunların bir de saçak numaralarını konuşalım. Tam ortadakine sıfırıncı aydınlık diyebilirsiniz. Kaynaklar deyip dememesi önemli değil. Sıfırıncı aydınlık tam ortadaki. Veya bunun adı merkezi aydınlık. Bu da olabilir. Sonra ilk gelen birinci karanlık. Bakın unutmayın. Birinci karanlık hem yukarıda var hem aşağıda. Sonra ben sadece şöyle aydınlıkları çizeyim. Birinci aydınlık. Sonra devam edelim şöyle. İkinci karanlık. İkinci karanlık dediğimiz şurası. Birinci karanlık dediğimiz burası. Sonra aydınlık bölge. Birinci karanlık, birinci aydınlık, ikinci karanlık, ikinci aydınlık. Böyle devam. Bir tane daha yazacağım. Şurası üçüncü karanlık artık.
Şurası. Devam ediyorum. Sonra şöyle geldik. Üçüncü aydınlık. Peki ben deneyde ne yapmışım? P noktası ikinci karanlıkmış. Şu P noktasına bir bakalım. P noktası ikinci karanlık. Yani P şuradaymış. Şurası P noktası kıymetli arkadaşlar soruda. Işığın dalga boyu artırılırsa. Burada her zaman saçak aralığı formülünden gideceğiz. Delta x eşittir L lambda bölü D N. Ben ışığın dalga boyunu ne yaptım? Artırdım. Bak şunu yapıyorum. Dalga boyunu artırırsam delta x saçak aralığı ne yapar? Genişler. Daha geniş geniş saçaklar oluşacak. O zaman ikinci karanlık yerine ikinci karanlığın altındakiler gelecek. Yani ya birinci aydınlık gelecek ya birinci karanlık gelecek. Genişlediği için. Cevap ya birinci aydınlık ya birinci karanlık. Hangisi var? Birinci karanlık var. Bakın D seçeneğinde cevabımız D seçeneği birinci karanlık. Üzerine yazdım. Takıldıysanız videoyu geriye alıp oradaki birinci karanlığı görebilirsin. Birinci aydınlık olsaydı o da yine cevaptı. Işığın tek yarıkta kırınım deneyinde yarığa yeşil ve mavi renkli paralel ışık demeti gönderiliyor. Buna göre beyaz perde üzerinde ki aydınlık saçaklardan hangisi oluşur? Harika, güzel bir soru. Çok benzer üniversite sınavında daha önce de geldi. Kırmızıyla yeşili sormuştu. Şimdi de yeşille maviyi soruyor. Öncelikle şunu bir kere bir defa bilelim. Ben önce maviyle bu deneyi bir yapayım. Şimdi delta x'e baktığımız zaman L lambda bölü D N. Dalga boyuyla delta x orantılı. Peki ışıktaki renklerdeki dalga boyu sıralaması neydi? Hatırlayalım. Ku, tu, sa, ya, mam. Şu birinci M mavi, ikinci M mor. Burası mavi, burası yeşil, sarı, turuncu, kırmızı. Aşağıya doğru gittikçe dalga boyu azalır. Lambda azalır. Ekstra bilgi bunlar. Lambda azalır, bunu bilelim. Dalga boyu azalır. Şimdi mavinin dalga boyu küçük olduğu için mavinin delta x'i küçük. Yani maviler şöyle oluşacak kıymetli arkadaşlar. Perde şöyle hayal edelim şimdi biz. Tam orta mavi. Sonra burası sıfırıncı aydınlık. Karanlıkları çizmiyorum. Bakın birinci aydınlık. Sonra devam edecek ikinci aydınlık. Burada sadece soruyu çözmüyoruz. Detaya gireceğim için böyle anlatıyorum. Bu çizdiklerim mavideki aydınlık bölgeler. Peki yeşilin dalga boyu büyük olduğu için artık renk olarak da ben yeşile geçeyim. Yeşilin dalga boyu büyük olduğu için saçak aralığı daha büyük olur. Yani yeşiller şöyle olur kıymetli arkadaşlar bakın. Şu saçak aralığı daha büyük olacak. Görüyor musunuz? Şöyle. Sonra şöyle olacak. Sonra şöyle falan olacak. İşte buralar yeşil olacak. Şimdi burada perde üzerinde bazı yerlere yeşille mavi üst üste gelecek. Burası siyan olacak. Bazı yerde mesela şuraya bakın. Burada sadece mavi bölge var, görüyor musunuz? Sadece mavi olacak. Bazı bölgede sadece yeşil olacak. Koymamış ama olur. Sadece yeşil. Ama beyaz renk hiçbir zaman meydana gelmez. Deseydi ki sadece yeşil, o da olurdu. Bir şey daha var. Onu da sorabilir. Neler oluşur bakın. Sadece mavi, sadece yeşil. Bu ikisinin karışımı siyan renk oluşabilir. Bir de siyah bölgeler olur. İkisinde gelmediği yer olabilir arada bazı yerde. Orası da siyah bölge. Yeni bir sorumuz ışığın tek yarıkta kırınım deneyinde perde oluşan girişim deseni saçak genişliği. Saçak genişliğini soruyor.
Delta x eşittir L lambda bölü D N. Hocam burası D değil W'ydu tek yarık olduğu için. Fark etmez arkadaşlar. Yani tek yarıksa yarık genişliği, çift yarık diye sorsa da aynı soru hiç fark etmez. İki yarık arasındaki mesafe. Artması değiştirmez. Yarık düzlemiyle ekran arasındaki saydam ortamın cinsi, su olması, cam olması etkiler. Bu neyi veriyor? Ne? Buradaki n'yi. Yarık genişliği şurada W, bu da ne yapar? Etkiler ama ışık şiddeti etkilemez. Hocam ışık şiddeti artarsa ne olur? Hani parlak bölgeler vardı ya, aydınlık yerler. Daha parlak olur. Artırırsan, azaltırsan daha az parlak olur. Yeni bir sorumuz, tek renkli ışık kaynakları kullanılan yapılan bir Young deneyinde. Young deneyi derse çift yarıkta girişim deneyi anlayacağız arkadaşlar. Lambda 1, lambda 2, lambda 3 dalga boyu ışıklar kullanıldığında perde üzerindeki bir P nokta sırasıyla birinci aydınlık, ikinci aydınlık, birinci aydınlık ve birinci karanlık oluşuyormuş. Çok dikkatli olalım. Şöyle bir Young deneyimiz var. Şöyle bir perdemiz burada. Şimdi ben burada önce lambda 1 diye bir ışık kaynağı kullanmışım. Sonra lambda 2 kullanmışım. Sonra lambda 3 kullanmışım. Diyor ki bir yer söylüyor bana. Bir yer. Şurası. Şöyle bir yer varmış. Ne olmuş bu yere? Lambda 1 kullanıldığında ikinci aydınlık oluşuyormuş. Lambda 1 kullanıldığında şöyle yazalım. Sonra birinci aydınlık oluşuyormuş. Ne kullandığında? Lambda 2 kullandığında. Sonra birinci karanlık oluşuyormuş. Aynı nokta ne kullandığında? Lambda 3 kullandığında. Şimdi normalde nasıl oluşması lazım? Şimdi normal dizayna bakalım. Şöyle ilk başta sıfırıncı aydınlık, merkezi aydınlık. Sonra birinci karanlık. Sonra birinci aydınlık. Şöyle çizelim. Karanlıkları çizmiyorum. Şuralar karanlık. Sonra ikinci karanlık. Sonra ikinci aydınlık. Şimdi lambda 1 kullandığım zaman burada ikinci aydınlık oluşmuş ya. Bakın numaralarına bakın. Demek ki lambda 1'deki böyle sık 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 oluşmuş. Oraya ikinci aydınlık gelebilmiş. Diğerleri daha birinci aydınlıkla. Yani lambda 2 ve lambda 3 daha seyrek. Aralarında biraz sonra konuşacağız. O zaman lambda 1 niye sık sık oluşmuş? Saçak aralığı küçük. Niye saçak aralığı küçük? Çünkü dalga boyu küçük. Delta x'i veren formülümüz neydi? L lambda bölü DN'di. Burası az olduğu için saçak aralığı az, sık sık oluşuyor ve bir anda ikinci aydınlık bu noktaya gelebiliyor. O zaman lambda 1 en küçük olacak. Lambda 1 en küçük olan zaten A şıkkı kaldı. Hocam cevabı bulduk. Gerisini anlatmasak olur mu? Olmaz tabii. Kıyaslayacağız. Birinci aydınlık, birinci karanlık. Şimdi önce ne oluşması gerekiyor normalde? Birinci karanlık. Ama buna ikinciye baktığımız zaman birinci aydınlık. Demek ki ikincinin birinci karanlığı oluşmuş, sonra birinci aydınlığı oluşmuş. Ama üçüncünün daha orada birinci karanlığı oluşuyor. Yani çok geniş delta x'i üçüncünün. Bayağı bir geniş orası. Birinci karanlık çünkü. Dolayısıyla lambda 3 oldukça büyük. Veya kısaca şunu çizeyim. Şöyle birinci karanlık dediğimiz zaman şuna perdeyi şöyle çizersem aynı hiza olarak kabul edeyim. Şöyle kocaman birinci aydınlık, şuraya ne gelmiş? Birinci karanlık gelmiş. Ama ikincide birinci aydınlık geliyor. İkincininkini şöyle morla çizeyim. Şöyleymiş arkadaşlar. Şöyleymiş. Daha küçükmüş.
Sıfırıncı aydınlığı, sonra birinci karanlık olmuş, sonra birinci aydınlığa gelmiş ikincisi. Yani delta x'i küçük 3'e göre. Demek ki dalga boyu da küçük, evet. Tek renkli ışık kullanılan yapılan Young deneyinde, yani çift yarıkta girişimlerinde kırmızı, yeşil, mavi renkli ışıklarla deneyler ayrı ayrı yapılıyor. Aydınlık arası uzaklıklar delta x'ler xk, xy, xm şeklinde ölçülüyor. Bunları sıralıyor. Arkadaşlar oldukça basit bir soru. Delta x eşittir L lambda bölü D N. Burada neyi bilmemizi istiyor? Kardeşim diyor, sen ışığın rengine göre dalga boyunu sıralayabiliyor musun, sıralayamıyor musun? Aslında onu ölçüyor. Peki bunu veren formülümüz neydi? Kutusayamam. Kırmızı var, yeşil var, mavi var. Diğerlerini silelim. Kırmızı delta x K olacak kırmızı. Sonra sarı da yok. Yeşil var. Şu yeşil var. Delta X, Y ve mavi var. Delta X, M. Aşağıya doğru inildikçe, yani kırmızıdan maviye geldikçe dalga boyu küçülür. Dalga boyu küçülünce saçak genişliği de küçülür. O zaman en küçük mavinin olacak. En büyük kırmızının olacak. Cevabımız en büyük Adana. Kıymetli arkadaşlar, bugünkü dersimizde çift yarıkta ve tek yarıkta girişim deneyini beraberce öğrendik. Yorum sorularını çözerek fiziksel düşünce gücümüzü artırdık. Gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum.